Herkese merhaba. Eski bir TÜBİTAK Lise Matematik Olimpiyatı sorusuyla karşınıza geldim. Soru tamamen Y K S düzeyinde. O yüzden videoyu durdurup biraz kendi başınıza uğraşabilirsiniz. Şimdi diyor ki x ve y reel sayılar iken şu ifadenin alabileceği en küçük değer nedir? Bakın soruya bakar bakmaz aklımıza ilk gelmesi gereken şeylerden biri şu aslında. Ya burada kareli ifadeler var. Acaba ben burayı bir şeylerin kareleri toplamı türünden yazabilir miyim? Çünkü o şekilde yazdığımda ben şunu biliyorum. Ya kardeşim sen mesela a kare artı b kare artı üçsün. E bunların alabileceği en küçük değer nedir? Sıfırdır. Onları bir şekilde sıfır yaparım ve alabileceği en küçük değerin de üç olduğunu söylerim. Şimdi acaba buna benzetebilir miyim diye düşünüyorum. Fakat buradaki x, y işleri bozuyor. Çünkü ben burada x kare ve eksi x'i birbirine bağlayabilirim. Y kare ile eksi iki y'yi de birbirine bağlayabilirim. Fakat eksi x y orada kalır. Bakın neye kastediyorum? Mesela x kare eksi x dediğim şey x eksi bir bölü ikinin karesine benziyor. Ama ondan bir bölü dört eksik. Y kare ile eksi iki y'ye baktığım zaman işte y eksi birin karesine benziyor. Ama ondan bir eksik. Bir de fazladan bir eksi x y'miz var. Tamam, ben burayı sıfır yapabilirim. Y'ye bir veririm. İşte burayı da sıfır yaparım. X'e bir bölü iki veririm. Fakat burası değişmeye başlıyor. Yani tamamını kontrol edemiyorum. O yüzden burada farklı bir şey düşüneceğim. O da şu. Bakın bu aslında ikinci derece bir denklem. Yani ben burada y'yi sabitleyerekten, yani y'yi tamamen bir reel sayı olaraktan düşünerekten burayı x türünden bir ikinci derece denklem olaraktan düşünebilirim. O yüzden şunu diyeceğim. Y hangi reel sayı değeri alırsa alsın. Burası bu aslında x türünden ya da aynısını x için de düşünebilirsiniz. Yani x'i sabitlerim, burayı y türünden bir ikinci derece denklem olaraktan düşünebilirim. A değeri alırsa alsın, bu aslında x türünden ikinci derece bir ifadedir. Ve ben ikinci derece ifadelerin alabilecekleri en küçük değerleri bulabiliyorum. Bakın burayı güzel bir şekilde toplayacağım. Şimdi x kare var elimizde zaten. Daha sonra artı x parantezinde neler var? Burada eksi xy, burada eksi x var. Onları y parantezine alırsam, x parantezine alırsam eksi y eksi bir artı sonuç olaraktan sadece sabit sayımız kaldı. Orası da y kare eksi iki y olacak. Bakın burada y hangi değeri alırsa alsın hiçbir önemi yok. Benim elimde artık x türünden bir ikinci derece ifade var ve onun alabileceği en küçük değer nerededir? X'in eksi b bölü iki a olduğu yerde. Yani simetri merkezinin aslında apsisinde alıyoruz değil mi? Sonuçta bunu bir parabol olaraktan düşünebiliriz. Ve aynı zamanda dikkat edin, bunun baş katsayısı pozitif. Yani bunun alabileceği en küçük değer gerçekten de var. Ama alabileceği en büyük değer yok. Sonsuza kadar artabilir nasıl olsa. Şimdi geldim. X eksi b bölü iki a olduğu zaman arkadaşlar bu alabileceği aslında en küçük değeri alacak. Peki burada bizim b'miz ne? X'in katsayısı, yani eksi y eksi bir. Onu eksiyle çarparsanız y artı bir yapar. Daha sonra iki a diyor. X karenin katsayısı birdi. ikiye böl. Yani x şu değeri aldığı zaman bakın y ne olursa olsun. Y burada beş de olabilirdi, sıfır da olabilirdi, eksi sekiz de olabilirdi, hiç önemli değil. Kesinlikle x bu değeri almak zorunda olacak. Geldim.
İfademize x gördüğüm yerlere bunu yazıyorum ve tamamen y türünden bir ikinci derece denklem elde ediyorum. Yani y artı bir bölü ikinin karesi artı y artı bir bölü iki çarpı eksi y eksi bir diyor. Bakın şuradaki eksi y eksi bir de eksi parantezinde y artı bir olarak yazacağım. Artı y kare eksi iki y var. Şimdi biraz sadeleştirelim, güzel bir hale alsın. Bakın y kare artı iki y artı bir bölü dört. Daha sonra şurada y artı bir ile y artı bir çarpıp bir de eksi ile çarparsanız bakın artı dedim. Eksi y kare eksi iki y eksi bir bölü iki geldi. Şu aşağıdaki iki. Artı sonuç olaraktan y kare eksi iki y var. Bakın burayı da biraz daha toparlayalım. Mesela y kareleri kendi aralarına toplayalım. Şurada bir y kare bölü dört var. Şurada eksi y kare bölü iki var. Şurada da y kare var. Y kare bölü dörtten eksi y kare bölü ikiyi çıkartırsanız, daha doğrusu toplarsanız ikisini, eksi y kare bölü dört yapar. Burada da bir y kare var zaten. Yani üç y kare bölü dört geldi. Şimdi şuradan bir y bölü iki geldi. Şuradan bir eksi y geldi. Buradan da eksi iki y geldi. Bakın toplarsak y bölü iki eksi y, eksi y bölü iki yapar zaten. Şunları toplarsanız eksi beş bölü iki y yaptı. Sayılara geldik. bir bölü dört burada var. Eksi bir bölü iki burada var. Eksi bir bölü dört yaptı. Bu kadar. Şimdi bakın tamamen ikinci dereceden elimize bir denklem var ve tek değişkenli. E ben buranın alabileceği en küçük değer için y'nin ne olması gerektiğini biliyorum. Y'miz yine eksi b bölü iki a olacak tabii ki. Bizim durumumuzda beş bölü iki bölü iki tane üç bölü dört yani üç bölü iki. Dolayısıyla beş bölü üç değerini alacak. Yani y beş bölü üç değerini aldığı zaman bu ifade alabileceği en küçük değeri alıyormuş. O zaman yerine yazıyorum artık. Bakın ne olacak arkadaşlar? Minimum değer diyelim. Min değer eşittir üç çarpı beş bölü üçün karesi yirmi beş bölü dokuz bölü dört. Eksi beş bölü iki ile beş bölü üç çarptım. yirmi beş bölü altı. Eksi bir bölü dört. Şimdi şu yukarıdan üçler birbirlerini götürürlerse yirmi beş bölü on iki gelecek oradan. Eksi şurada yirmi beş bölü altımız vardı. Onu arkadaşlar eksi elli bölü on iki olarak düşüneceğim. Sonuç olaraktan eksi bir bölü dört var. Onu da üç ile genişletirsek eğer eksi üç bölü on iki yaptı. Yani eksi yirmi beş eksi yirmi sekiz bölü on iki yani eksi yedi bölü üç yapmış oldu. Bu kadar. Şöyle doğru cevabın üzerine karalamak istiyorum. Ve S almak isteyenler için de ekranı küçülttüm. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz.